Herkese merhaba arkadaşlar, değerli abonelerimiz, izleyicilerimiz. Güzel bir cumartesi günü herkese selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar bugünkü e, konumuz Osmanlı'da üçüncü Selim olacak. üçüncü Selim bin sekiz yüz e, pardon bin, bin yedi yüz altmış bir yılında e, Topkapı, İstanbul Topkapı Sarayı'nda doğmuştur arkadaşlar. üçüncü Mustafa babasının saltanatı zamanında üçüncü Selim doğmuştur. on üç yaşından sonra tabii ki babasının vefatından sonra yaşın küçüklüğünden dolayı amcası birinci Abdülhamit geçmiştir arkadaşlar tahta. birinci Abdülhamit üçüncü Selim'i devamlı kollamıştır. Yani bir kafes hayatı sözde vardı ama bunu uygulamamıştır. üçüncü Selim'in eğitimine engel olmamıştır. Bu da padişahtan padişaha zaten değişiyor bildiğinize göre. birinci Ahmet döneminde kafes zamanları geldi. Kafes, şehzadelerin kafes dönemi geldi. Ve ne yazık ki bazı sultanlar bu kafesi e, bayağı bir uyguladılar ve bu ne yazık ki e, basiretsiz padişahlar dönemi çıktı ortaya. Çünkü eğitimlerinden e, taviz vermelerine neden oldu arkadaşlar. E tabi bu da eğitimsiz, hazırlıksız padişahlar dönemini neden oldu. E, şimdi konumuza geçecek olursak arkadaşlar, yani üçüncü Selim sanatta, siyasette, dış politikada bayağı bir kendini eğitti. Farklı bir padişah olduğunu zaten şehzadelik dönemlerinde üçüncü Selim gösterdi arkadaşlar. Ve özellikle bu Yeniçeri yerine bir ordunun özellikle kurulmasını proje olarak düşündü üçüncü Selim. Yani üçüncü Selim aslında arkadaşlar, e, şimdi ben Osmanlı padişahları diyorum da ben önemli Osmanlı padişahlarını e, paylaşmak istiyorum devamlı. Yani sırasıyla gitmeyeceğim. Mesela üçüncü Selim'in bizim için, e, biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar için çok önemli bir yeri var. Nedeni şu. üçüncü Selim Cumhuriyet'in aslında temellerini atan kişi, başlatan kişi o. O düşünmüş. Bu yenilikçiliği ilk düşünen o zaten. Ondan sonra ikinci Mahmut, Abdülmecit, bu özellikle Abdülmecit Tanzimat Fermanı'nı çıkararak zaten bu yenilikçiyi, yenilikçiliği uygulamıştır arkadaşlar.
Yani işte konumuza gelecek olursak işte birinci Abdülhamit'in vefatından e, sonra artık e, üçüncü Selim Fransız İhtilali döneminde tahta çıkmıştır arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuz yılında. Bu tahta çıktıktan sonra üçüncü Selim hemen e, bu projelerini uygulamak için Rusya ile Avusturya ile İran'la olan savaşların hemen bir anlaşmayla durdurmuştur arkadaşlar. Niye? Nedeni şu. E, bu yenilik hareketlerini artık bir şekilde başlatması lazım ve Nizam-ı Cedid ordusunu kurmuştur bu şeyde. Ee, öncelikle batıya yönelik bilgilendirme kütüphaneleri kurmuştur arkadaşlar. Ee, öncelikle bu e, medreseler olsun, sadece doğuya yönelik değil. Bu Nizam-ı Cedid'i zaten kurmasından dolayı ne yazık ki e, şöyle bir durum olmuştur. Yeniçeri yine isyana kalkışma durumları olmuştur. Hareketlilikler olmuştur. Zaten Yeniçeri hiçbir zaman da arkadaşlar hiç boş durmamıştır. Devamlı her padişahlar döneminde yirmi senede bir, otuz senede bir ne yazık ki bütün padişahları indirmişlerdir. Çoğunu indirmişlerdir. Bunların bu isyankar başıbozuk hareketleri de gerçekten ülkeye büyük bir büyük bir darbe vurmuştur. Bunu da üçüncü Selim tabii ki dolayısıyla bunu görmüştür. Evet, Nizam-ı Cedid'i kurduktan sonra işte üçüncü Selim yenilik, yenilikçilik hareketlerine devam etmiştir arkadaşlar. Bu yenilikçilik hareketleri sürmüştür. E, medreseler, yeni kitap evleri, projeler, e, yenilikçilik uygulamaları belki de biraz e, yaptığı ıslahatlar yalnız bir şekilde yapmıştır. Çünkü yandaki paşalar ne yazık ki muhalif paşaların da oyununa gelmekten kurtulamamıştır üçüncü Selim. Daha sonra arkadaşlar üçüncü Selim bu ıslahatları kurduktan sonra ne yazık ki Selimiye Camii vakası bin sekiz yüz beş, Edirne vakası bin sekiz yüz altı, bu isyanlar, Yeniçeri'nin tertiplediği bu isyanlar çıkmıştır. Ee, ve son olarak da bin sekiz yüz yedi yılında ne yazık ki e, Kabakçı Mustafa vakası bin sekiz yüz yedi yılında üçüncü Selim'in tahttan indirilişine neden olmuştur arkadaşlar. Ve e, kardeşi dördüncü Mustafa üçüncü Selim'in yerine tahta geçmiştir.
bin sekiz yüz yedi yılında. Ama işte bu Alemdar Mustafa Paşa isyanından sonra indirilmesinden sonra e, bu dördüncü Mustafa'nın geçmesi sular, suların durulmasına engel olmamıştır. Bu üçüncü Selim'i indiren kişiler tekrar üçüncü Selim'i tahta çıkarmaya çalışmışlardı. Lakin bu da üçüncü Selim için sonu olacaktır. üçüncü Selim'i tahta çıkaracaklarını duyan e, kardeşi Mustafa şöyle bir durum yapmıştır. E, üçüncü Selim ve diğer şehzade ikinci Mahmud'u e, kafeslerinde cellatları yollamıştır arkadaşlar. Zaten ilk girdikleri vakit üçüncü. Selim haberdar değildi. İbadet falan ibadetlerini gerçekleştirirken ne yazık ki üçüncü Selim e, rivayete göre baltayla ya da bıçakla ne yazık ki boyuna aldığı darbelerle e, katledilmiştir. Normalde bir şehzadenin kanı dökülmez Osmanlı'da ama bu kural da çiğnenmiştir. üçüncü Selim vefatından sonra zaten sırada ikinci Mahmut var. Ve şimdi arkadaşlar ikinci Mahmut dönemin, yani ikinci Mahmut için de şöyle bir sayfa açalım. ikinci Mahmut için gelen şeyler vardı. Cellatlar vardı. Ee, çok önemli bir kalfası var. Cevriye Kalfa'yı bilirsiniz. Cevriye Kalfa Topkapı Sarayı'nda bir merdiven var. Belki geçtiğinizde görürsünüz. Ce- Cevriye Kalfa oraya bir set uyguluyor ve cellatların yukarı çıkmasını önlüyor. Oradaki zaman kazandırma ikinci Mahmut, e, yani şu anki Şehzade Mahmut, şu, daha sonra tahta geçecek olan iki, e, Şehzade Mahmud'a zaman kazandırma oluyor ve tabii ki de e, çatıya çıkıyor ikinci Mahmut. İki, ikinci Mahmut çatıya çıktıktan sonra cellatlar bulamıyorlar onu odasında. Onlar onu ararken hemen ikinci Mahmud'un askerleri ve yandaşları hemen orada bulunuyorlar. O cellatları hallediyorlar ve ikinci Mahmut orada kurtuluyor arkadaşlar. İkinci Mahmut orada dolayısıyla kurtulduğu için de hemen zaten bir isyan vardı zaten. dördüncü Mustafa'yı indirmek için bir isyan verdi ve hemen akabinde Şehzade Mahmut ikinci Mahmut olarak tahta geçiyor arkadaşlar. Ee, zaten ikinci Mahmut da arkadaşlar bu Yeniçeri isyanlarından yeterince bıkmış bir durumdaydı. O da tahta geçtikten sonra bir yıl iki yıl kardeşi Mustafa'nın idamını onay vermiyor ama o da ileriki yıllarda ikinci, e, dördüncü Mustafa'nın e, idamına onay veriyor arkadaşlar. Daha sonra zaten arkadaşlar ikinci Mahmut e, dönemi başladığı vakit ikinci Mahmut zaten bu e, üçüncü Selim'in üçüncü Selim'in olan projesini devam ettirecektir bu durumda ve gerçekten de bu projeyi e, diğer ki anlatacağımız e, ikinci Mahmud'a geleceğimiz durumlarda anlatacağız. Dönemde anlatacağız ve Vakayı Hayriye vakası falan filan işte diğer vakalarla Yeniçeri'yi kaldıracaktır ve gerçekten bir dönüm noktasına imza atacaktır arkadaşlar. İkinci Mahmud'a. Yani arkadaşlar biz e, toplarsak üçüncü Selim dönemini e, şöyle bir toplama yaparsak üçüncü Selim Osmanlı'nın bence en önemli padişahlarından biriydi. Dediğimiz gibi şu anki yaşadığımız cumhuriyetin bile temellerini fikir olarak düşünen bir padişahtı. Onun için önemliydi ve üçüncü Selim gerçekten büyük bir sanatkardı arkadaşlar. Osmanlı'nın belki ilk ve tek sanatkar padişahlarından eserli altmış dört tane üçüncü Selim'in arkadaşlar eseri var. Yani üçüncü Selim ney çalmayı çok severdi. O zamanlar Osmanlı müzik aletleri olarak şiir olsun, ee, özellikle sanatçılara olan maddi yardımları da tarih kaynaklarda arkadaşlar görünüyor. Ee, üçüncü Selim. Yani üçüncü Selim gerçekten önemli padişahlardan biriydi. İşte bu ne yazık ki bu işte bu isyanlar olmasaydı belki daha farklı Osmanlı daha böyle ileri bir derecede bir devlet olabilirdi. Dış politikada, iç politikada. Çünkü zaten Abdülaziz döneminden sonra borçlanmadan sonra arkadaşlar Osmanlı çok büyük borçlara girmişti. Ve zaten çöküşüne de zaten bayağı bir zemin hazırlandı bu e, dış borçlanmadan dolayı arkadaşlar. Yani arkadaşlar bugünlük e, üçüncü Selim Yani hayatı bu kadar. Diğer ki dönemlerde padişahları anlatacağız zaten arkadaşlar. Sırasıyla ikinci. Mahmut ve Abdülmecit'e doğru gideceğiz. Tabii ki başka konular olmazsa. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Herkese iyi günler.